Merhaba sevgili izleyiciler, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bizim için, daha doğrusu Çinliler için çok önemli bir gün. Söylediğimiz Çin'de yıllık iki toplantı bugün başlıyor. İki toplantı derken yani bildiğimiz bir iki iki toplantı ama Çinliler için bu yılda bir kere yapılan iki toplantı bütün Çinliler için büyük önem taşıyor. Çünkü bu toplantıda Çin hükümeti yıllık çalışma hedefini e, belirleyecek. Aynı zamanda geçen yılki yıllık raporu da sunuluyor.
Hı hı. Evet, öncelikle size şöyle anlatalım. Ee, İki toplantı nedir peki?
Evet.
Hangi iki toplantından oluşuyor?
Söylediğimiz iki toplantı veya Çincesi olarak lianghui, yani e, ne demek? E, tam bu iki toplantı ne olduğunu sizlerle bir paylaşmak istiyoruz. İrem, önce bu iki toplantı ne iki toplantıdan bahsediyoruz?
Evet, söylediğimiz bu iki toplantı Çin'de çok önemli iki konferanstan oluşuyor. İlk olarak Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı, ikincisi ise Çin Ulusal Halk Meclisi.
Ve bu toplantılar nerede yapılıyor? Tabii ki Çin'in başkenti Beijing'de yapılıyor.
Evet.
Daha doğrusu toplantılar bin dokuz yüz elli dokuz yılında Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun onuncu yılı münasebetiyle inşa edilen on yapıdan biri olan Büyük Halk Sarayı'nda gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Bu sene de aynı yerde yapılıyor.
Evet. Hı hı. Ee, Bu arada yer e, sabit, onun dışında tarih de genellikle aynı dönemde yapılıyor. Ancak bu sene salgından dolayı e, iki ay ertelendi.
Evet. Tabii.
Genellikle bu iki toplantı e, Mart, Mart ayının başında e, ve ortasına kadar başlıyor.
Mart ayında. Evet.
Genellikle iki hafta sürüyor.
Evet. Peki şimdi ilk olarak Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'ndan bir bahsedelim.
Hı hı.
Bu nasıl bir e, konferans?
Çin'in en yüksek siyasi danışma organı olan Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı, toplumun çeşitli kesimlerinden gelen iki bin yüz elli sekiz üyeden oluşuyor. Bu üyeler memleket meseleleriyle ilgili öneriler ortaya koyuyor ve bunları değerlendiriyor. Bunun dışında bu sene Çin Halk Danışma Konferansı on üçüncü Ulusal Komitesi'nin üçüncü toplantısı dediğimiz, dün de onunla ilgili basın toplantısı yapıldı.
Evet.
Bugün Beijing saatiyle on beşte başlamış olan e, toplantıda aynı zamanda e, bu salgın döneminde salgınla mücadelede hay-, hayatını kaybeden sağlık ekipleri ve vatandaşlara saygı duruşu yapıldı. Bunu da vurgulamak isterim.
Evet, evet. Bu seneki konferans toplantısı daha önceki yıllara göre biraz farklı oldu.
Hı hı.
Çünkü salgından dolayı toplantıların düzenlemesi için de farklı tedbirler de alındı, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Mesela katılan, mesela Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'na, yıllık toplantısına katılan bütün temsilciler Onlar da yüz maskesi takar, tak, tak, evet takmış.
Evet. Hı hı. Takılmalı, evet.
Aynı zamanda e, toplantıda bütün e, şey konferans e, salonun salonuna giren herkes aynı zamanda sosyal mesafe de koruyarak e, oturuyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Bu konu çok önemli çünkü bu yılki konferans biraz e, özel olduğu için, olağanüstü olduğu için e, bu yüzden e, bu e, konferansta yapılan yerde ya da medya merkezinde çok sıkı önlem alınıyor. Mesela oraya giden gaz- gazeteciler muhakkak e, test yaptırılmalı. Test e, sorunsuz çıktığında ancak e, merke- medya merkezine gidebilir e, ve bunun dışında girişinde e, yine de sıcaklık, vücut sıcaklık ölçümü yapılıyor.
Evet.
Onun dışında el dezenfekte yapılıyor.
Evet.
Yüz maskesi zaten zorunlu. Onun dışında e, o yerde hep e, bir metre mesafe çizildi. Gazeteciler onu e, uymalı. Dün ben konuyla ilgili bir e, haber de okudum. E, bir gazete, bir gazeteci paylaştı. Dedi ki genellikle yani e, geçen sene ya da geçmişteki her sene bu salon doluydu. Gazeteciler e, doluydu. Fakat bu sene özel bir durumdan dolayı e, o kadar gazeteci içeriye alınmadı. E, ay yine de başvuru yapıl, yapılarak içeriye alınıyor.
Hı hı.
Onun dışında dünkü e, basın toplantısında da basın sözcüsü, yani konferansın sözcüsü de e, e, video şeklinde e, toplantı yaptı.
Evet. Evet. Evet.
Bu da e, bu sef ha, video konferansıyla.
Video konferansı yapıldı. Hmm.
E, onun dışında bu seneki iki toplantı sırasında e, yetkililerle ya da e, e, temsilcilerle röportaj da aynı şekilde olacak. Hep video şeklinde olacak.
Ve e, bu seneki e, iki toplantı yaklaşık bir hafta sürecek.
Hı hı.
Ama geçen sene veya daha önceki yıllara göre genel olarak iki hafta civarında sürüyordu.
Hı hı.
Yani bu sene de salgından dolayı mümkün kadarıyla e, daha kısa bir sürede yapacağız bu toplantıyı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, şimdi Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'ndan biraz bahsettik.
Hı hı.
Onun dışında bizim için bir önemli toplantı daha var.
Hı hı.
Çin Ulusal Halk Meclisi yıllık toplantısı diyoruz.
Evet. Evet.
Çin Ulusal Halk Meclisi derken meclisinden bahsedilince herhalde herkes anlayabilir. O da bir meclis.
Hı hı.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi Çin'de de bir meclis var.
Evet. Hı hı.
Çin Ulusal Halk Meclisi ve Çin'deki bütün önemli kararlar meclisten alınıyor.
Evet.
Çin'de nihai yasa, yasa otoriteye sahip en yüksek yasama organı olarak kabul ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çin Ulusal Halk Meclisi anayasa değişikliği ve kanunların düzenlenmesi görevlerini yürütüyor.
Hı hı. Hı
Ayrıca kritik görevlerdeki devlet yetkililerin ve idari birim yöneticilerinin atamalarını da yapıyor.
Hı hı.
Bu yüzden yani bu iki açıdan bu toplantının ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız.
Evet, zaten bu e, iki toplantı bu kadar önemli olduğu için zaten halk e, zamanında, anda takip ediyor. Hem internet sitesinde hem haber e, televizyonda hep ta- yakından takip ediyor. Çünkü bu iki toplantıda çıkan kararlar bizim halkı, halkımızın yaşamını en yakından ilgilendiriyor.
Evet, yani daha doğrusu bizim Çin halkının yani normal temel yaşam seviyesinin nasıl daha e, yüksek bir seviyeye götürülmesi konusu, insanlar na, daha nasıl bir kaliteli bir yaşam sağlaması konusu, e, ne gibi tedbir alınabileceği bu konuda hep bu toplantıda karar veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun dışında Çin Ulusal Halk Meclisi toplantısına genel olarak iki bin dokuz yüz seksen delegeden oluşuyor.
Hı hı.
Bu delegelerden bir kısmı kadın, bir kısmı erkek ve içinde işçi var, çiftçi var.
Evet.
Yani her sektörden gelen, evet, tem, her sektörü temsil eden delege var.
Temsilci var. Hı hı.
Onun dışında Çin'deki elli beş etnik grubu e, temsil eden e, dört yüz otuz sekiz delege de konferansa da katılıyor.
Hı hı. Evet, ben e, bu elli beş etnik grubundan bahsedince benim çok dikkatimi çeken bir nokta da var. E, bu elli beş etnik grubundan gelen delegeler, delegeler, bazen temsilciler onun geleneksel kıyafetlerle toplantıya katılıyor.
Evet, evet. Çünkü Çin'de biliyorsunuz etnik, farklı etnik grupları var ve her etnik grubu kendine e, özel kıyafetler var, e, dilleri var ve e, bu yüzden e, özellikle televizyon biz seyrettiğimizde bu iki toplantıya katılan e, etnik gruplarından gelen e, temsilciler veya delegenler, onlar çok süslü, e, farklı kıyafetler giyiyorlar.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu iki toplantı ne olduğunu sizlerle paylaştık.
Hı hı.
Şimdi e, bu seneki iki toplantıya bir göz atalım. Yani bu sene iki toplantıda e, neler konuşulacak?
Evet. E, bu seneki toplantılarda e, yedi önemli odak noktası olacak. İlk olarak tabii ki salgınla mücadele.
Kesinlikle.
E, yılın ikinci yarısında, yani çünkü ilk yarısı zaten geride bırakmıştık. E, şimdi Çin'de salgını önlemede ikinci aşamaya girdi. E, yurt içinde ve yurt dışında salgın durumu hala iyimser bir noktaya daha ulaşmadı. E, yurt dışında salgın durumu halen çok ciddi. E, bu yüzden şimdi Çin bu konuda, bu iki toplantıda da bu konuyu değerlendirecek. E, mesela e, Çin e, Covid on dokuz ile mücadelesindeki elde edilen e, te-, deneyimler nasıl dünya ülkeleriyle paylaşacak? E, bu da önemli bir nokta. E, onun dışında Covid on dokuz salgını Çin'de büyük salgını önleme mekanizması ve halk sağlığı sisteminde eksiklikler de e, değerlendirilecek. Bu zaten de çok önemli.
Hmm.
Çünkü bu e, salgınla mücadelesinde e, hem olumlu e, deneyimler elde ettik hem olumsuz tarafı da var. E, bu e, eksiklikler de e, bu iki toplantıda e, ele alınacak.
Toplantı konuşulduğunda tabii ki e, başımıza ilk gelen e, konu, en önemli konulardan biri olan salgın.
Hı hı. Evet.
Çünkü salgın dönemindeyiz.
Evet.
Yani bu yüzden Çin'in bu yılın ilk yarısında salgınla mücadele etmek için, çünkü salgın daha bitmedi.
Hı hı. Evet.
O zaman bu sadece Çin halkı değil, yani bütün dünyanın e, odaklandığı konulardan biri. E, onun dışında e, Çinliler için e, tabii ki Çin ekonomisi bu yılın ikinci yarısında nasıl e, devam edecek, nasıl gelişecek, durum nasıl olacak?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da çok önemli konulardan biri.
Hı hı.
E, ve salgın e, uluslararası ekonomiye darbe, tabii ki darbe vuruyor. Çin ekonomisi benzeri görülmemiş zorluklarla karşı karşıya bulunuyor.
Hı hı.
Yani dünyanın diğer ülkelerin, e, ülkelerinde yaşandığı gibi ekonomik temeli istikrara kavuşturulması ve halk yaşamının garanti altına alınması çekirdek hedefler durumunda.
Hı hı.
Ya bu yıl sunulacak hükümet çalışma raporunda gayri safi yurt içi hasılasının büyüme oranının nasıl belirleneceği ve istihdam, gelir ve çevre koruma gibi görevlerin nasıl düzenleneceği dahi olmak üzere ekonomik ve sosyal kalk- kalkınma hedefleri ile ilgili içerikler ilgi çekiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, bu ekonomik sorun bizim için çok önemli. Çünkü hem Çin, Çin'i ilgilendiriyor hem dünyayı ilgilendiriyor. Çünkü salgın hem Çin ekonomisini etkiledi hem dünya ekonomisi de bir büyük bir boyuta etkiledi. Bu yüzden tüm dünya de bu iki toplantıda Çin ekonomisi ile neler karar çıkacağını çok merak ediyor.
Evet, şu an mevcut durumda Çin ekonomisi üzerinde aşağı yönlü baskı halen nispeten büyük.
Hı hı. Hı hı.
Ee, İlk çeyrekte Çin'in gayri safi yurt içi hasılası yıllık yüzde altı nokta sekiz düşüş göstermişti.
Hı hı.
Ancak Çin ekonomisinin uzun vadeli olarak büyüme temeli hiç değişmedi.
Evet.
Tabii ki e, salgın Çin ekonomisinin e, olumsuz bir şekilde etkiliyor ama Çin'in e, yıllık hedefinin gerçekleştirilmesi konusunda herhangi bir değişiklik olmadı ve olmayacak.
Olmayacak. Hı
Bu yılın ikinci yarısında istihdam, finans, dış ticaret, dış sermaye, yatırım ve beklentilerin nasıl korunacağı da gündemler arasında bulunuyor.
hı. Hı hı.
İşte bu da Çin halkının En Çin halkını en ilgilendiren konulardan, sadece Çin halkı değil.
Evet. Evet. Az önce dediğim gibi hem Çin halkı hem dünya halkını.
Hmm.
Üçüncü maddesi belki yoksullukla mücadele. Yani yoksullukla mücadelede ortaya çıkan zorluklar nasıl aşılacak? Bu Çin için tabii ki çok çok önemli. Ee, onun dışında başka halkın yaşamındaki zorluklar nasıl giderilecek? Orta hali refah toplumu hedefi nasıl sağlanacak? Medeni kanununda neler değişecek? değişecek? E, bu medeni kanunun da bu iki toplantıda incelenecek. E, onun dışında Çin gidik, e, Çin'in dış politikası nasıl olacak da e, bu iki toplantıda değerlendirilecek.
Şimdi tabii ki bir gazeteci olarak biz bunu yakından takip ediyoruz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda normal bir Çin halkı olarak da bunu da çok yani merak ederek takip ediyor.
Evet.
Çünkü iki toplantıda karar verilen her şey yani Çin'deki herkes ilgilendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda Çin Başbakanı Li Keqiang toplantıda yıllık çalışma raporu da sunacak.
Hı hı.
İşte onu sunduğu rapor bizim için çok önemli.
Evet, evet.
Bu da iki bin on sekiz yılında yani Çin hükümetinin neler yaptığını ve ne gibi başarı kazandıkları veya eksiklik olan yerler neler olduğunu anlayacağız.
Evet, bu son yani toplantının sona ermesi üzere, üzere Başbakanımız bu toplantı yapacak ve aynı zamanda yerli ve yabancı gazetecilere sorularına da yanıt verecek. Bu basın toplantısı biz de çok yakından takip edeceğiz.
Evet.
Peki bu iki toplantı sırasında odaklanacak yedi konuya değindik. Senin için en önemli olan hangisi? En çok dikkatini çeken hangisi?
Benim için mesela en önemli olan ilk söylediğimiz iki konu tabii ki kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü yani Çin ekonomisi nasıl devam ederse, nasıl hangi yönde gelişirse hem de beni hem de seni hem de bütün yani hepimizi ilgilendiren bir konu.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu tabii ki kesin önemli.
Evet. Evet. Evet.
Onun dışında tabii ki salgın konusu çok önemli.
Evet.
Salgın konusu gelince şu an salgın daha devam ediyor.
Hı hı.
Çin'de bazı yerlerde, daha doğrusu bazı kentler salgının tekrar ortaya çıkmasını önlemek için bütün kent, kentleri de tekrar karantina altına da aldı.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden salgından dolayı biz karantina tedbirle devam edeceğiz.
Hı hı.
Yoksa bu karantina tedbiri ne zaman kaldırabiliriz?
Evet.
Çocuklar tamamen okula ne zaman dönecek? İşte bu insan Çinliler için, temel yaşamı için en etkilen konular.
Hı hı. Evet, dünya ülkeleri için de bu konu çok önemli. Çünkü bu iki toplantıda e, sonraki aşamada, çünkü Çin virüsü e, salgını kontrol altına al- aldı. Fakat dünyada hala ciddi durumda. Bu yüzden e, Çin dünya ülkeleriyle nasıl Bir ortak mücadelede bulunacak da e, söz konusu. E, bu yüzden hem Çinli hem tüm dünya bu konuyu yakından takip edecek.
Tabii. Ve bunu da merak ederseniz bizim sosyal medyada da bakabilirsiniz.
Evet.
Çünkü bununla ilgili hem de en son haberlerimiz var. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla bir anket de yaptık.
Evet, yaptık. Evet.
Bu anket daha bitmedi değil mi?
Hı hı. Ee, şu an bitmiş ol, olabilir fakat biz benzer anket e, düzenlemeye devam edeceğiz.
Bitmiş.
Bunun dışında ikimiz de bir haftaki programda da aynı bu konuya değineceğiz.
Evet. Haftaki programında yine iki toplantıdan bahsedeceğiz. İki toplantı, o zaman da herhalde iki toplantı artık sona e, ermiş ve e, toplantıda e, alınan önemli kararlardan bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet, bunun dışında Çin'in sosyal medyasında internet kullanıcılarının en çok merak ettiği konuları da sizinle paylaşacağız.
Evet ve e, merak ettiğiniz özel bir şey varsa iki toplantı ile ilgili yine sosyal medyamızla e, ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Bizimle de paylaşabilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımız burada sona erdi. Haftaya yeniden görüşmek üzere, görüşürüz.
Hoşça kalın.